Yeni öğrenim yılının başlamasıyla beraber yine öğrencilerin kafasını iPad mi yoksa laptop mu alsam sorusu kurcalamaya başladı. Tabii gönül isterdi ki her ikisinden de olsun ama bu her zaman maddi olarak mümkün olmayabiliyor. Peki birini seçmemiz gerekiyorsa hangisini seçmeliyiz? Bize en uygun cihaz laptop mu yoksa tablet mi? Bu videoda bu soruyu cevaplamaya çalışacağım. Evet, uzun bir aradan sonra yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Son birkaç aydır maalesef video çekemedim çünkü yoğun bir dönemden geçiyordum. Ama artık tekrar videolarıma devam ediyorum. Videoya da geçmeden önce bin aboneye yaklaştığımdan dolayı bin aboneye geçince size teşekkür olarak bir takipçime GoodNotes veya Notability uygulaması hediye edeceğim. Çekilişin detaylarını Instagram hesabım üzerinden paylaşacağım. Bu yüzden henüz takip etmediyseniz takip etmeyi unutmayın. Şimdi iki cihazı karşılaştırmaya geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Eğer mühendislik gibi bir bölüm kazandıysanız ve bu bölümde Mac veya Windows işletim sistemlerini gerektiren programlar kullanacaksanız sizin için bu sorunun cevabı çok basit. Tabii ki de laptop almalısınız. Gel gelelim eğer bu grupta değilseniz o zaman bu video size karar vermede yardımcı olacaktır. Şimdi lafı çok uzatmadan başlayalım. Bir öğrenci için üniversitede en önemli şeylerden biri not alma deneyimi. Gelin bu iki cihazda not almayı karşılaştıralım. Özellikle klavye ile yazarak not almayı seviyorsanız veya bol bol rapor, ödev gibi şeyler hazırlamanız gerekiyorsa o zaman laptoptaki klavye ile yazı yazma deneyimini iPad'de bulmak zor. Tabii Magic Keyboard, Smart Keyboard Folio veya başka bir tablet klavyesi kullanarak bu deneyime yaklaşabilirsiniz. Ama birebir o laptoptaki hissi almak maalesef diğer klavyelerle iPad'i kullanarak çok zor. Laptopta klavyeyle not alma deneyimi gayet standart. Ama bu sizi özgürlük olarak kısıtlayabiliyor. iPad'de ise Apple Pencil'da kullanıyorsanız not alma açısından size inanılmaz bir özgürlük sunuyor diyebilirim. Notability ve GoodNotes gibi uygulamalar kullanarak tamamıyla kişiselleştirebildiğiniz bir not alma deneyimine ulaşabilirsiniz. İstediğiniz kağıt tipi üzerine not alabilir, çizim yapabilir veya P D F ya da hocaların paylaştıkları sunumların üzerine ders esnasında not alıp eklemeler yapabilirsiniz. Bir de bunları kağıtta yapmanın aksine hem fiziksel olarak yer kaplamıyor hem de aradığınız notları çok rahat bir şekilde bulabiliyorsunuz. Bir de tabii ders kitaplarını yani textbook'ların P D F'lerini indirip iPad üzerinden bu kitapların üzerinden geçip veya bu kitapların üzerine not alarak inanılmaz büyükten de kendinizi kurtarabiliyorsunuz. Yani özet olarak not almak için iPad kullanmak size çok daha renkli ve dinamik bir deneyim sunuyor. Şimdi kullanma kolaylığı ve taşınılabilirliğe gelelim. Aslında laptopların işletim sistemlerine çok alışığız. Gerek macOS gerekse Windows'da çoğu şeyi gözümüz kapalı yapabiliyoruz. Bu konfor alanından çıkmak istemeyen biri için de laptop tabii ki daha mantıklı olabilir. Ancak dokunmatik bir arayüz tercih ediyorsanız ve iPhone'un işletim sistemine de alışıksanız zaten bu geçiş dönemi sizin için kolay olacağından iPad almak mantıklı olabilir. iPad'in de işletim sistemine tamamıyla yabancı sayılmayız aslında. Daha önce hiç kullanmadıysanız bile iPhone'un işletim sistemine biraz da olsun aşinalığınız varsa iPad'i kullanmak çok kolay gelecektir. Gel gelelim ki Apple cihazları zaten çoğunlukla çok basit ve kolay bir şekilde kullanılabilir cihazlar oluyor. Taşınabilirliğe gelirsek eğer, bu sefer de klavye ile beraber kullansanız bile iPad'in boyut olarak laptop kadar yer kaplamayacağına emin olabilirsiniz. Çantanızın daha hafif olmasını tercih eden biriyseniz daha portable bir cihaz olan iPad sizin için daha uygun bir seçenek olabilir. Tabii üniversite için bir cihaz satın almayı düşünürken bunu sadece akademik boyutuyla düşünmek bence doğru değil. Hepimizin akademik başarı dışında uğraştığımız ilgi alanlarımız ve hobilerimiz olabilir. Ve olmalı da. Karar verirken de bunları da göz önünde bulundurmayı unutmamalıyız. Mesela ben YouTube videoları çektiğimden bu videoların montajını laptopta yapmayı tercih ediyorum. Çünkü iPad'de bulunan uygulamalar ve programlar laptoptakiler kadar kapsamlı ve detaylı olmayabiliyor. Aynı durum müzik prodüksiyonu yapan biri için de geçerli. Eğer fotoğraf çekmeyle uğraşan ve bunları editleyen biriyseniz o zaman iPad'de Apple Pencil ile bu fotoğrafları editlemek size çok daha keyifli gelebilir. Ama diyelim ki boş zamanlarınızı oyun oynayarak geçirmeyi tercih ediyorsunuz ve arkadaşlarınızla sıkça oyun oynamak istiyorsunuz. O zaman laptop bu anlamda daha çok seçenek sunduğundan genellikle tercih edilen cihaz oluyor. Yani sonuç olarak demek istediğim, akademik hayatınız dışındaki faktörleri de karar verirken göz önünde bulundurmayı unutmayın. Peki ben ne kullanıyorum? Tıp fakültesinde okuyan biri için akademik anlamda iPad'in laptoplara daha üstün olduğunu düşünüyorum. Bunun nedeni de özellikle not alırken ve ders çalışırken iPad yapabildiğim çoğu şeyin laptopta yapamıyor olmam. Bu konuyla ilgili çok detaya girmeyeceğim. Zaten bu konuyla ilgili daha önce videolar çekmiştim. Eğer merak ederseniz onlara göz atabilirsiniz. Ama tabii iPad'i tercih etsem de iPad'in eksik olduğu noktalarda emektar MacBook'um benim imdadıma koşuyor diyebilirim. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Benim kullandığım cihaz İpad Pro ama bahsettiğim şeylerin hepsi bütün iPad'lerde ve çoğu tablette geçerli olan şeyler. Zaten sadece akademik kullanım için normal iPad'le birinci nesil Apple Pencil fazlasıyla yeterli. Bu arada unutmadan önce şunu da belirtmek istiyorum. Apple markalı bir tablet veya laptop alacaksanız Apple'ın kendi eğitim mağazasından almayı unutmayın ki bu şekilde öğrenci indirimlerinden de faydalanmış olursunuz. Umarım bu video size üniversite için ipad mi yoksa laptop mu almalıyım sorusunun cevabına bir tık daha yaklaştırmıştır. Eğer faydalı bulduysanız beğenip abone olmayı unutmayın. Her zamanki gibi soru ve katkılarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Çekiliş detayları için de hem YouTube kanalımdan hem de Instagram üzerinden takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.